T V Çocuk.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birbirinden farklı hayvanların dünyasına yolculuk yapacağız. Hadi her birinin kendini tanıtmasına kulak verelim. Ben bir kediyim. Kendimi çok iyi temizlerim ve en güzel uykuyu ben çekerim. Sessizce yürürüm ve avcıyım. Oynamayı çok severim. Ama bazen yalnız kalmak da hoşuma gider. Hem çok şirinim, değil mi? Ben bir köpeğim. Sadık, sevimli ve her zaman oyun oynamaya hazırım. İnsanların en iyi dostuyum ve onlarla vakit geçirmeyi çok severim. Her türlü oyunu oynayabilirim ama en çok top yakalamayı severim. Ben bir tavşanım. Hızlıyım ve hoplayarak koşabilirim. Havuç yemeyi çok severim. Yumuşacık tüylerim ve uzun kulaklarım var. Genellikle gece vakti aktif olurum. Birçok arkadaşım var. Ben bir arıyım. Çiçeklerden nektar toplar, bal yaparım. İşin en güzel yanı doğaya yardım etmek. Her gün çalışarak kovanımı büyütürüm ve bitkilerin çoğalmasına yardımcı olurum. Hem çok küçük hem de çok önemliyim. Ben bir keçiyim. Dağları çok severim çünkü çok iyi tırmanabilirim. Enerjik ve hareketliyim. Otları yerim ama bazen her şeyi çiğneyebilirim. Boynuzlarım ve tüylerimle dikkat çekerim. Ben bir maymunum. Ağaçlarda çok hızlı hareket edebilirim. Çoğunlukla meyve yerim ve çok akıllıyım. İnsanlarla benzer hareketler yapabilirim. Uzun kollarım ve kuyruklarım sayesinde her yere ulaşabilirim. Ben bir kuşum. Uçabilen bir hayvanım. Tüylerimle gökyüzüne süzülebilirim. Renkli tüylerimle herkesin dikkatini çekerim. Şarkılarımı dinlemeyi seviyorum. Bazen göç ederken çok uzun yollar kat ederim. Ben bir atım. Güçlü ve zarifim. İnsanlarla birlikte çalışmayı çok severim. Bazen üstüme binerler, bazen ise ağır yükleri taşırım. Koşmayı çok severim ve açık alanlarda özgürce koşarken çok mutluyum. Yüksek dağlarda bile rahatça ilerleyebilirim. Ben bir tavuğum. Sabahları öterim ve güne başlarım. Yumurtalarım çok kıymetlidir. Çiftlikte çok mutluyum ve diğer tavuklarla birlikte yaşarım. Çimenlerde dolaşmayı çok severim. Ben bir filim. Dünyanın en büyük kara hayvanıyım. Uzun hortumumla her şeyi tutabilirim ve büyük kulaklarım sayesinde çok iyi duyarım. Çok zeki bir hayvanım ve arkadaşlarımla sürü halinde yaşarım. Benimle tanışmak çok heyecan verici. Hayvanların dünyasına göz attık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.